Yok mu bir umut? İçimdeki çocuk sana karşı buruk. Bedenim soğuk, deme sakın unut. Gülleri kurut, yollarım donuk. Hayallerim yokuş, nedir sence sorun? Bulamadım yolu, çıkamadım içinden, oldum deli dolu. Yandım ben de, kor gibi sen de. Lütfen gitme, dur kal sen de yan benimle. Yok mu bir umut? İçimdeki çocuk sana karşı buruk. Bedenim soğuk, deme sakın unut. Gülleri kurut, yollarım donuk. Hayallerim yokuş, nedir sence sorun? Bulamadım yolu, çıkamadım içinden, oldum deli dolu. Ulu, ulu, ulu. Yandım ben de, kor gibi sen de. Lütfen gitme, dur kal sen de yan benimle. Yok mu bir umut? İçimdeki çocuk sana karşı buruk. Sana karşı buruk. Bedenim soğuk, deme sakın umut.